Yeni içeriğime hoş geldiniz. Bugün Bodrum'dan sizlerle beraberiz. Yanımda bir zindan var. Çok istendi. Böyle bir var. on altı yaşında. Ama hiç on altı yaşında gibi değil. Yaş on altı, vücut yirmi beş maşallah. Sağlam bir kütlesi var. Ee, çok fazla mesaj aldım kendisi hakkında. Bir on altı yaş videosu yapmıştık bundan bir hafta on gün önce. Ona katılamadı. İşleri vardı. Ben de dedim ki ben senin ayağına gelirim. Hem Bodrum'da küçük bir tatil de, yap- tatil de yaparım. Şu an Bodrum'dayız. Yanımda Hikmet var. Ee, Hikmet, kaç yıldır bu sporu yapıyorsun?
Toplamda iki senedir yapıyorum bu sporu.
Evet. E, herhangi bir çalıştığın, sana destek olan firma var mı?
Woof Gym bana sponsor. Baran Kalaycı ile çalışıyorum. Koçum Baran Kalaycı.
Hı hı.
Ee, çok memnunum. Abim sayılır. Kendisini çok seviyorum. Buradan da selamını iletirim.
Ne kadar zamandır beraber çalışıyorsunuz?
Ee, yedi altı ay olmuştur. altı yedi ay olmuştur.
Evet. Herhangi bir senin bu sporda ilerlemek istediğin yer bir yarışmacı olmak mı?
Yarışmacı olmak, profesyonel bir yarışmacı olmak istiyorum. Bu sporda ilerleyip.
Klasik.
Aynen öyle, klasik fizik. Ondan sonra open'a kaçmak istiyorum eğer olursa.
Evet. Şu an kameradan belli oluyor mu ama genel olarak alt vücudu, üst vücudu kalın bir arkadaş. Kemikleri de büyük ki.
Antrenmanda göreceğiz artık pumplu olduğumuz zaman.
Evet. Ve büyüme çağında boyun kaç şu an?
Boyum şu an bir seksen üç bir seksen dört civarı. Kilom ise doksan doksan üç civarı gidiyor yani. Yaz olduğumuz için birazcık düştüm. Su attım falan. doksanım şu an yani net.
Evet. Yağ oranı da çok yüksek değil. Bulk'ta ben geleceğim diye küçük bir kat yapmış. Enteresan bir fiziği var. Ee, pumplanınca çok farklı. Pumpsızken zaten şey dedi. Dedi abi ben pumpsızken...
Aynen, pumpsızken kendi vücudumu hiç sevmiyorum ya, hoşuma gitmiyor. O yüzden böyle oversize, şu an kaç derece, kırk derece falan vardır neredeyse. Ben eşofman oversize falan takılıyorum böyle. Yani bakalım.
Evet. Herkesin böyle değişik mentaliteleri, takıntıları oluyor. Ee, ben de, bende de sanki ilk başladığımda bu vardı. Ama sonra ben saldım artık. Ama Hikmet şu an mütevazilik yapıyor. Şu an çıplak olsa da gayet iyi fiziği var. Ee, biz birazdan antrenmana geçeceğiz. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi iyi seyirler diliyorum şimdiden. Başka bir şey demiyorum.
Eyvallah, çok sağ ol. Salonda görüşürüz. Dök ağzına direkt. Su.
Hmm, sıcakta çok güzel geldi ha.
Güzel ya.
Ne diyorsun Smash hakkında?
Abi tek bu aromasını denedim. Arkadaşım vardı, onda da aynısı vardı. Ya başka bir şey demiyorum. Güzel ya. Bakalım antrenmanda nasıl bir etki verecek.
Denemiş, denemiş antrenman yapmamış diyorum. Nasıl?
Akşam denedik.
Aynen, tadını beğenmiş sadece. Şimdi bakalım bir işlev verimi alacak mı? Antrenmandan sonra konuşuruz. Bu kutuyu da e, normalde hata bende. Keşke düşünseydim de sana bir B C A M C A bir şey getirseydim. Bu da senin olsun.
Sorun yok abi, eyvallah.
Kullanırsın sen bunu zaten iki üç haftaya bitirirsin. Çok deli antrenman yapıyor gözlemlediğim kadarıyla.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Biz e, idmana geçelim yavaştan.
Sweat, baby, sweat, baby, sex is a Texas drug me, and you do the kind of stuff that only Prince would sing about. So put your hands down my pants, and I bet you feel nuts. Yes, I'm Cisco, yes, I'm Ebert, and you're getting two thumbs up. You've had enough.
Yeter.
Money off, you're out of bounds. Want you smothered, want you covered like my Waffle House hash brown. Coming quicker than FedEx, never reaching a peck.
Gayet güzel.
You are inclined to make me rise an hour early, just like daylight savings time. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. Love, that can you clean up with the mop and bucket like the last catacombs of Egypt? Only God knows where we stuck it. Hieroglyphics, let me be specific. I wanna be down in your saucy. But I got this notion and emotion of your ocean means small craft advisory. So if I capsize if your thighs, I type B five, you sunk my battleship. Please turn me on, I'm Mister Coffee with an automatic drip. So show me yours, I'll show you mine. Till time you love it, just like London. We do it doggy style so we can both watch X-Files. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on The Discovery Channel.
Bu kadar açlığın üstüne bir de bu ağırlıklar.
Evet, küçük bir sorun yaşadık da çekim yapamadık. Adam acıktı iki saattir. Öğünler kaydı birazcık ama bahane yok.
Bahane yok.
Atleti çıkar ya. Ay tişörtü çıkar.
Atları da çıkartayım abi.
Şimdi tişört yeterli şu an.
You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel.
Hikmet Fly'a geçelim ya.
Fly'a mı?
Aynen.
Tamam. Cable falan yapsak daha iyi bence abi.
Olur, onu da yaparız.
Ben o zaman cable ayarlayayım. Ona da olur.
That's why we put this together, to think about the future forever.
Hafif. Çok hafif geldi. kırk tekrar yaptı.
Devamı geliyor.
Sıkıntı yok. Bunu yıkıyorum ben. Tamam. Evet, çok sıra var. Bir beş dakikadır sıra bekliyoruz. Soğumamak için artık hayali bir cable oluşturdum. Şu an onu sıkıyoruz. Devam Hikmet. Çok iyi. Yaş on altı, vücut yirmi beş. Gel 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 gel. Oğlum çok ağır gelmeye başladı şu an.
Hadi. Bir tane daha.
Çok iyi.
Abu.
Son. Sen devam.
Heh, ver abi.
Evet, sonunda herkesin merakla beklediği kısma geldik. Hikmet, yaş on altı. on yediye ne zaman giriyordun?
yirmi sekiz Temmuz.
yirmi sekiz Temmuz. O bayağı az kalmış bu arada.
Vallahi.
Hala on altı yaşında. Bu video çekilirken hala on altı yaşında. Ee, çok aşırı pump olamadı çünkü öğünlerini ve idman saatini çok ayarlayamadık. Ama gene de şu an on numara gözüküyor. Ee, Hikmet şöyle bir favori pozlarını verebilirsin. Ondan sonra konuşuruz. Göğsü süper. En iyi yeri göğsü. Muazzam. İşte bu. Göğsünün şekli çok iyi. Tricepsi de, bak tricepsi özellikle hiç normal triceps değil. Bu dinozor tricepsi inanılmaz iyi. Biceps konusunda o kadar iyi değil ama tricepsi muazzam, zaten kolları çok büyük gözüküyor.
Sırt pumpsız güzel çıkar mı bilmiyorum.
Çıkar. Sırtın zaten. Mu- Seneye kurbanda kesilir. Sağlam. Biraz deadliftleri biraz arttıralım. Biraz arttıralım.
Deadlift iki yüz kırk P R iki tekrar çıktı abi.
Ama bir saniye dön bir. Şu an şura, şurayı biraz daha yarmamız lazım. Şuralar tamam da. Daha burası biraz daha hoş. Bak, süper. Sırtım muazzam. Pampa hiç gerek yok. Benim en beğendiğim yeri Hikmet'te zaten antrenmanda da gördünüz, izlediniz. Göğüs inanılmaz, böyle bir e, yaratık göğsüne benziyor. Şekli falan da bir değişik şöyle. Hafif kavisli bombeli. Göğüs uçlarının yeri de değişik.
Evet, yamuk.
Değil mi? Bak göğüs uçlarına dikkat edin. Şey yani böyle V gibi. Normal bir göğüs değil bu. Tricepsine hiç yorum yok. Tricepsinde göğsün muazzam. Forearmlar gene sağlam. Nereliydin?
Anne tarafı Kırım, baba tarafı Malatya.
Malatya geni diyebiliriz. Kayısı geni. Hiç Malatyalı'ya da benzemiyorsun. Karın kasları hakkında bir mideni bir sıkar mısın şöyle dönüp?
Nasıl? Şöyle.
Yani mideyi şöyle hafif. Aynen. Karın kasları biraz değişik. Bir kat yaparsa daha iyi yorum yapabiliriz. Ama şey boyutu küçük. Ya bu tabii genetik de bir faktör.
Yapacak bir şey yok ama bakalım, büyütüyoruz yavaş yavaş.
Aynen. Allah zaten insanları yaratırken Hikmet'e burayı veriyor. Burayı veriyor. Bazı yerlerden de kısıyor. Kıstığı yerlerden biri karın olmuş. Bence bu konuda da çok şanslı. Ee, onun dışında bir de şu most muscular trapezler. Trapezlerin on numara.
Bak boyuna dikkat. Boyun
Sırt, sırt ayrıntısı, kemik çıkıntısı.
muazzam zaten. Ki boynun da, boynunu bir dönsene kameraya. Bak boynunu sıkma bir. Bak sıkmadan bile boyun sağlam. Ki boyunda çalışmıyorsun herhalde. Çalışıyor musun?
Yok.
Çok iyi. Yani erkeksi bölgeler, trapezler, boyun hepsi on numara gelişmiş. Ee, bacakları istersen hafif bakalım. Bacakları da iyi bu arada. Bacağın da gayet iyi. Oo, sağlam. on numara. Kalflar da kalın. Kalflar da.
Tarak.
İkimizin bacağını al yan yana.
Senin bu taraflar çok büyük abi ya.
Evet, ben onu düzeltmeye çalışıyorum şimdi. Hamstring de var bir tane yandan.
Hamstring.
Yok, gayet büyük.
Ah, veremiyorum ki.
Süper. Yaş on altı, boy bir seksen üç, kilo doksan mıydı?
doksan.
doksan ve
doksan dört doksan beştim. doksana düştük.
ve proporsiyon çok düzgün yani, böyle Hikmet'e bakınca şey demiyorsunuz. Ya oğlum şuraların çok zayıf kalmış demiyorsunuz. Ben aşırı beğendim. Siz geçecek misiniz?
Ha, o hayır, şey can şey kayıt yapıyorsunuz ya canlı.
Geçebilirsiniz. Bize hiç sıkıntı yaratmıyor. Yok yok, sıkıntı olmaz. Sizin için mahsur var mı?
Hiç mahsur yok, kolay gelsin kardeşim.
Tamam. Biraz geri. Gelsene böyle. Ee, ben seni açıkçası çok beğendim. Katta şu karnın ne hale gelecek merak ediyorum. Bir de bana şey dedi, belim çok kalın falan dedi ama çok da değil be. Buralar hani zayıf.
Ya sırt, sırt ve buranın genişliği kapatıyor onu ya.
Şöyle bir dursana. Yok yok. Kanatları gördünüz mü? İnanılmaz. Süper. Çift verebilir misin? Çok güzel. Benim tek gözüme takılan nokta şu bisepsleri biraz daha böyle e, sivri bombeli olsa inanılmaz olur. Bir tek o şeyimi yaptı. Bir tek vücudunda bisepsleri sırıtıyor ki o da bence zamanla düzelebilecek. Bisepsin senin uzun mu?
Uzun abi.
Heh, aynen. Tamam. Güzel. Onun çok çalışmayla bir alakası yok. Yani bisepsi eksik çalışmış o yüzden öyle olmuş falan değil. Ben seni çok beğendim.
Vallahi abi.
Keşke on altı yaş videosuna da gelseydi. Ee, oradaki oradaki ciddi favorilerden biri olabilirdi. Belki Demir'i bile tokatlardı. Demir Çıtak. Onu da biliyorsun. Arkadaşsınız zaten.
Demir'i seviyorum, buradan selam.
Ona da selam yollayayım. Siz geçebilirsiniz hocam. Bize hiç mahsur yok. Senin söylemek istediğin bir şey var mı burada? Selam yollamak istediğin biri.
Allah abi. Volkan'a, Ziya'ya, Demir'e buradan çok selam söylüyorum. Hepsini çok seviyorum canı gönülden.
Hı hı.
Ya başka diyecek bir şeyim yok. Teşekkür ederim sana da.
Hocaları, seni yetiştiren hocaların varsa onlara da söyleyebilirsin.
Baran, Baran abi buradan çok teşekkür ediyorum. Kendisiyle bir yola şu an başvurduk. Hayırlısı diyelim ya.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim ben. Videoma konuk olduğun için. Güzel bir antrenman yaptık.
Gidelim abi.
Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yorumlarda saygılı, sevgili bir şekilde güzelce yorumlarınızı yazarsanız biz çok seviniriz.
Ben pek sanmıyorum.
Ben de sanmıyorum ama teşekkürler, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Yolunuz açık olsun, kolay gelsin.
Eyvallah.